Merhabalar değerli izleyicilerim. Bugün sizler için çektiğim videolardan, yani daha doğrusu YouTube'a atmadığım videolardan kısa kesitler aldım. Bunların arasında Spike hücum, genellikle Spike hücum, evet. Birkaç dereceli var. Rekabet maçımız var ve birkaç da özel maçımız var. Bu maçların arasından sizler için kısa kesitler aldım. Bunları sizin için derledim, düzenledim. İnşallah beğenirsiniz. İyi seyirler, esen kalın.
Duydum ya ben.
Ayakta kalan son oyuncu.
Daha çok çalış.
Onu duydum karda ben de.
Şey, mıknatıs bug'ı. Çok şey. Rekabete dayalı da geldi ya. Bir de bir ara bir round yapamadı. Yapamadığı round kill aldı. Kimse kill alamadı. Maçın adamı oldu.
Son 30 saniye.
Teslim verdiler. 13-0 yendi.
Bariyer kuruldu.
Derecelendirme 3 kademe arttı. 3 kademe.
Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Gidelim böyle.
Sen neredesin, ben uzaktasın.
Çözüyor yalnız. Ses aldın değil mi?
Tek tabanca.
Rahat olsana hayvan.
Sadece şifacıdan
Sonra.
Spike yerinde.
Benim altın 3.
Can versene.
Yok yok. Bastım.
Hadi bakayım.
30-60.
Ulan Reyna da kolsuz, ben de kolsuzum ya.
Düşman görüldü.
Hadi sen de oğlum. İçeride.
Bir düşman kaldı.
Geldi. Silindi.
Oo, havada saat kastı yaptı. Hiçbir şey yok.
Al işte bu.
Birazdan kendime gelirim.
Ne yapıyorsun sen?
<laughs> Ey başladım moruk.
Bir düşman kaldı.
Helal. Nice. Heaven. Heaven.
Ultim hazır.
Helal lan sana.
Adamsın ya.
Ah!
Ultim de doldu.
Ultisi gidiyor diğer ele.
Tek tabanca.
Öyle amına koyayım senin. Her bok sen al.
Yanlış yedi. Kazanın aldı.
Bir düşman kaldı.
Çavuş abi aldı onu da ya.
Bela geliyordu lan.
Tertemiz.
4 aldım son elde.
Savunucular kazandı.
Ah be. Çavuş abi o zaman bir tane daha spike verelim. Sen onu al, belanı at.
Ya oğlum salın beni, salın gideyim ya.
Nasıl?
<laughs>
Bela atacaksın ama.
Oy, bunu kaydettim bu arada.
Oo, gel bela bela hadi.
Heaven, heaven, heaven.
Tuzağıma takılsın.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Silah var.
Hiç bakmayın, ben bu taraflardayım.
Tertemiz.
Bak burada. Ha, ölmüş lan zaten.
Kaldır alacağız.
Spike
Bak zıplıyor. Tavşan gibisin kardeşim.
Zehir yükseliyor. Burası.
Bir kişi var orada.
Zehir perdesi indi. Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ölme ölme. Oy.